Burada olayı yok çünkü her şekilde Trix'in üste gideceğini biliyordu o mavi güçlendirmesi için.
Bu arada Sıçra ile birlikte bu oyun. Şimdi sıçra geldi Ko'dan ama ses dalgası Minyon'a isabet ediyor ve ilk kan Penkin hanesine yazıldı.
Ko!
Ko düşmek üzere.
Çıkabilecek mi?
Minyon'a gitti oradan. Trix'ten bir ısırık gelirse skor gelir. Isırık ve ardından insan formuna dönüşerek orada. Şimdi Trix mavi güçlendirme gidiyor ve orada Ko'yu görecek. Ko'yu bulmayı başardı. Çok ciddi bir hasar bıraktı.
Hem Tesla geliyor.
Mtes geliyor. Çarpıyla birlikte canını biraz doldurdu Ko ama yaylım ateşi orada. Şut darbesiyle iyi bir noktaya gitti ama diğer taraftan Cassiopeia ve Lee Sin de yaklaştı buraya. Burada bir takım savaşı göreceğiz. Güzel bir ulti. Bitirmesini bekleyecek tabii MTS Konyak ikilisinin. Yalnız arka taraftan girdi.
Ko da
Vox'a tuttu o. Koza skor alabilecekler burada. Çok az canı var yalnız.
düşmedi.
Muhteşem bir orada yerine mıhlama geldi Vox'tan. Min şimdi ilk önce Trix alabilecek mi? Hayır. Alamadı çünkü arka tarafta Zyra'yı da kaybediyor. İki skor birden aldı MTS. Ko buraya geldi ama o da geldiğine pişman olacak. Bir yavaşlatma etkisi. Bir yaylım ateşi daha.
3'te 3.
3.
Konyak belki zor bir durumda kalabilir.
Konyak çok ters başından gidiyor. Orada Ko var. Hemen tepkisini kullandı Konyak üzerine. Vahşi büyümesi bekleme süresi Konya'nın ve bir skor. Orada minyonlar çok azaldı yalnız. Broly ilk olarak minyonları temizlemek isteyecek ama Broly vücut darbesi kullandı Penk üzerine.
Eşya konusunda bayağı bir sıkıntı çekiyor şu anda. Üzerinde sadece Bami'nin közü ve Ninja Tabisi var.
Şimdi Ko sıçra ile birlikte geldi.
Ko!
Çok iyi bir oyun ve o miyazmanın içerisinden çıkış yok Zico'ya. Şimdi bunları kullanan isim Broly.
Arkadan.
Sıçra ile birlikte bir oyun. Mtes yavaşlıyor o alanın içerisinde. Broly de geldi bu noktaya. Bitkinlik kullandı Broly üzerine. Konya geri atmayı başardı Broly. Ön tarafa da bir de fıçı bıraktı ama kimse ölmedi derken orada bir skor geliyor Tristana'ya ama iki kişiyi sersemletti.
Mtest ölmedi.
Zico ise skorun hanesine yazdırdı. Sıçra ile neredeyse Min TNT'yi alıyordu ama güzel bir roket atlayışı. Zico düşmek üzere. Burada skor Souls Perfect'te yazılırken Souls Perfect skorunda Trix alıyor. Ve Vox buraya gelirse düşebilir. Koza geldi arkadan yaylım ateşi ciddi bir hasar çıkardı orada Trix ve son vuruşta Zico'dan geliyor küresiyle birlikte.
Son bir vuruş.
Yani o kadar tank isim varken orada ya özellikle Broly varken Vox'un oraya gitmesi çok büyük bir hata halinden ve bunun sonrasında da yalnız Vox'u kaybetti HWA Gaming ama Alev Ejder'i de.
Yani bayağı bir morali bozulduğunu düşünüyorum ben. O ses dalgası.
Şimdi Ko geliyor orta koridora. Zico'ya karşı yine benzer bir hamle yapmak istedi ama Broly ile bu sefer paslaştılar ve Broly golü atan isim oluyor orta koridorda. Ve şimdi Galakticos oyuncuların arkasından geliyor HWA Gaming.
Vox.
Kristalok Vox'a tuttu. Trix'ten Koza Vox'a tutuyor. Vox önde kaldı ve düşürmeyi başaran isim orada Konyak oldu.
Güzel koza.
Broly defansif bir.
Ama orada da bir totem var.
HWA bunun farkında.
Evet, HWA bunun farkında ve ışından geliyor. Yalnız Baron çok hızlı eriyor. 4000'e kadar düşük Kristalok aradan boşa gitti Kristalok.
Aradan geçti.
Ko çok fazla hasar aldı şu anda. Ko'nun hayatta kalması lazım. Ko doğru çarp atıp orada Baron'u kazandırmaya başarıyor. Min geri çıktı. Broly geri çıktı. Vox da sıçrasını kullandı orada. Souls Perfect'te manası kalmamış. Ama alt koridor ikinci kulesi burada düşmek üzere. Ve Zico yokken burayı savunmak çok kolay değil. Broly Penki'yi geriye doğru fırlatmayı başardı ama Kespiçi ile tekrar geri çıkmayı başarıyor Penki. Şimdi yan taraftan Souls Perfect geldi. Sıçrası yok onun. O yüzden çok zorlamayacak.
Bakalım Syndra yokken.
Şu an için Galakticos.
Syndra yokken bu kule kuşatmasını diriltecek mi Galakticos ekibi?
Yalnız Emtes geri çıktı.
Ko uçtu.
Dağları tepeleri yine aşarak orada skor almayı başarıyor. Güzel geri döndü bir de. Burada kule düşmek üzere. İnhibitör kulesini kaybetti HWA Gaming. Şimdi örümcek inişi bakalım nereye düşecek? Min TNT'nin üzerine gitti. Ama Trix'i burada avlamayı başaran isim Brolia. Brolia üzerinde Syndra'nın ultisi kullanılıyor. Ama düşürmeyi başaramadı. Ve Hank orada sıçrayıp Min TNT skorunu alırken Ko da
Canlar çok az. Yapabilecek mi? Zico yanında bekliyor. Kristalok şu an gelebilir. Derken yandan bir sersemletme geldi.
yan taraftan Min'i sersemletmeyi başardı. Bir de Kristalok geldi. Trix Min'i avlamayı başardı o noktada ama diğer tarafta MT skorunda Brolia hanesine yazdırıyor. Trix'in canı çok az. Konya canı da çok az ama Souls Perfect hasar almaya devam ediyor kuleden.
Kule
Yine Zico'dan kullanılan bir zayıflar acıma gördük orada ama Souls Perfect'te isabet etmedi. Şimdi Broly'e hasarını kullandı Zico hepsini. Broly düşecek orada. 3 kişinin arasında kaldı çünkü. Lazım HWA Gaming oyuncularının ve o süper minyonlar şu anda Nexus Kulesi'ne hasar vermeye başladı. Diğer tarafta Galakticos Baron'a başlamış durumda. Buradaki minyonları temizleyecek HWA Gaming oyuncuları ama Baron'u durdurabilecek kimse yok. Ve Galakticos bir kere daha Baron'u almayı başarıyor.
ve 5 oyuncusunun üzerine de bu güçlendirmenin olduğunu görebiliyoruz. Sos Prefex'e kendi takım arkadaşı Baron alırken burada
Gerçekleştirdi ve Kristalok'ta bekleme süresine girdikten sonra buradaki inhibitörü açmayı başaracak Galakticos ama son vuruşlar tamamlanmadı. Şimdi Ko'dan sıçra ile birlikte bu oyun M-Test'in üzerine bir de Broly'e sıçra kullandı.
tekme
M-Test düştü ama diğer tarafta Ko'yu da kaybetti Galakticos.
Trix
Şimdi arka tarafta örümceği alan isim MinTNT ama MinTNT'yi de düşürmeyi başardı ve HWA Gaming bu takım savaşını çok iyi devam ettirdi. 3'te 3 yapıyor Penki ve 4'e 2 bir değişim. Orta alanı geçtiler.
ok geldi galiba ama
Yalnız Vox yakalandı orada. Yine bir koza geldi Vox üzerine ve Trix burada skor almayı başarıyor. 50 saniye ölüm süresi var. İşte bu skorun ardından inhibitörü bile aldığını görebiliriz HWA Gaming'i. Souls Perfect'ten sıçrayla birlikte bu oyun. Konyak yakalandı ama Souls Perfect düşüyor. Daha sonrasında Brolia düştü ve burada bir kişi eksikken oyun yapmaya çalışınca Galakticos burada iki kişi kaldı sadece oyunu savunmak için.
Yalnız orta taraftaki inhibitor kulesini kaybetti Galakticos. Şimdi inhibitor da gidecek. Ko çok mantıklı bir hamle yaparak orada savunmak yerine gidip orta koridor.
Ko ise rakibin ormanında.
Evet, şimdi bir Kristalok. Ko'yu orada bulmayı başardı. Ko sıçrasını kullanamadı bu Kristalok'a. Ve şimdi Ko sıçrasını kullandı ama orada düşecek.
<laughs> Galiba.
Evet, diğer tarafta Kadim Ejderha'ya gidiyorlar ama süper minyonlar da şimdi orada Nexus kulelerine hasar vermeye başlayacak birazdan. Şimdi bir ışından kullanıldı.
Penki.
Penki ışından kullandı. Üste dönüyor Galakticos oyuncular ama Penki en azından bir tane Nexus kulesi alacaktır. Baron güçlendirmesi var burada. Bir Nexus kulesini almayı başardı. Hatta ölüm pası ikinci kuleye de gidiyor Penki. Broly'den sıçrayla birlikte bu oyun ve Penki orada katletmeyi başaracak. Kesbiçini kullandı. Konyak yetişti yardıma.
Daha bitmedi.
Hayır, HWA Gaming oyuncuları geri dönmek yerine buradaki savaşa yetiştiler. Penki'yi kurtarmayı başardılar. Burada yalnız güçlendirmesi var.
Zico.
Galakticos oyuncularının Kadim Ejderha güçlendirmesi bu savaşı kazanması için takımın arkasında beklemeye devam ediyor. Burada bir takım savaşı izleyebiliriz. Ses dalgası Trix'e tuttu. Ama hala girmeyi tercih etmedi Ko. Sıçrası bekleme süresinde olduğu için yapacakların biraz daha kısıtlı olduğunu düşünüp orada çok riske atmıyor Ko ama yaklaşık 20-30 saniye sonra o sıçra gelecek.
Almayı başardılar.
İnhibitörü almayı başardı HWA Gaming. Vox çok fazla hasar aldı yalnız. Şimdi sıçra ile birlikte bu oyun Souls Perfect'ten arka taraftan Ko gelmeye devam ediyor ve ilk düşen isim Zico oldu. M-Test'i insek yapmayı başardı orada ve M-Test'i de almayı başaran isim Vox oluyor.
Güzel tekme.
MinTNT roket ateşi yapmaya devam ediyor.
2'de 2.
2'de 2 geldi. 3'te 3 gelecek burada. Penki kesini kullanarak orada geri çıkmayı başardı biraz. Ama MinTNT'nin şifası var. Şifa kullanıldı ve hız geldi biraz. Ko'ya ses dalgası daha sonrasında kritik hasar birden çıkarmayı başardı Galakticos hiç skor vermeden.
Ve muhtemelen Trix
Diyor. Şimdi Penki bakalım ışınlanı kullanacak buraya. Arka tarafa ışından kullanıldı.
direkt çıkmaları lazım.
Galakticos direkt çıkıyor. Hatta Penki'nin üzerine doğru atıldı MinTNT korkusuz bir şekilde Vox ultisini kullanıyor. Penki düşmek üzere ve Penki orada almayı başaran isim Vox oldu. 60 saniye, 1 dakika ölüm süresi var. Savaş devam ediyor orada ve daha sonrasında Gragas skorunu alan isim M-Test olurken Tristana'yı MinTNT'de Zico avladı.
Zico.
Ve 2'ye 2 mi? 2'ye 1 mi? Sen canını da yeniliyor. Souls Perfect'in ultisi var yalnız. Burada bir oyun deneyebilir Souls Perfect. Şimdi ultisini kullandı ama arındırını kullanıyor hemen M-Test yavaşlatmadan kendini sıyrıldı. Bu arada Zico skor alırken diğer tarafta Zico'yu da düşüren isim Ko oldu belki ama bu oyunu tutmak için yeterli olmayacak gibi.
Yok etti Zico. Bitkinlik.
Bitkinlik çok iyi geldi Konyak'tan çünkü örümcek inişi ama Trix almayı başaramadı Souls Perfect'i.
Min TNT gelecek 5 saniyede.
Koruyucu melek var. Tekrardan geldi. M-Test tek başına orada Nexus Kulesi'ni alıyor. 3 saniye kaldı MinTNT'nin gelmesi ama oyunu bitiriyor HWA Gaming. Ve 46 dakika sonucunda serinin ilk maçında Galakticos'a karşı galip gelmeyi başarıyorlar.
Gerçekten harika bir oyundu. Serinin ilk maçı mükemmel bir mücadele sahne.